Kitaplar da dostlar gibi iyi seçilmelidir. Jane Rihanna.
Milleti ilerleten büyük zaten zengin kitaplıktadır.
Bir insanın değeri kitaplarına eşittir.
Bir kitaplık bir cezaevi kapatır.
Düşünmeyen ve üretmeyen akıl, ziyaretçisi olmayan kütüphane gibidir. Mehmet Nuri Parmaksız.
Kitaplar aklın tedavi yerleridir.
Okumayı hiçbir hazineye değişmem.
Kitaplar da dostlar gibi iyi seçilmelidir.
İyi bir kütüphane evin içindeki dev bir imparatorluktur.
Kitaplarım bana yetecek kadar büyük krallıktır.
İyi kitaplar okumak, geçmiş yüzyılların en iyi insanlarıyla sohbet etmek gibidir.
Kitaplık kurmak, ibadethane yapmak kadar kutsaldır.